Botu var bak, botlara bakıyor musun Ömer? Hermes botu onlar.
Şerefsiz ya.
Merhaba arkadaşlar, ben Antika Oyunculardan Kaan. Bugün sizlere Terraria oynayacağız. Ömer'le birlikteyiz ve Kubilay'la birlikteyiz.
Merhabalar.
Merhaba.
Kısaca Terraria'yı anlatayım size. Terraria bu survival oyunlardan biri ama iki boyutlu bir oyun. 2.5 diye mi geçiyor ya? 2.5 diye de geçiyor olabilir, bilmiyorum.
Ya ikisini iki buçuğunu bilmem abi. On numara oyun yani.
Şimdi oyun iki boyutlu olduğu için biraz ön yargıyla falan davranabilir arkadaşlar da oyunun tamam Minecraft'tan falan çok daha geniş bir oyun.
Bence de güzel oyun.
Minecraft'tan bize göre, yani biz kendi değerlendirmelerimize göre Minecraft'ı da oynadık, şeyi de oynadık.
Ya Steam'de falan da çoğu insan yazan insanlar zaten hep Minecraft'tan büyüktür falan filan demişler.
Terraria'yı da uzun süre oynadık.
Ya oyunda hani böyle şimdi şey açısından düşünürsen craft ev yapacağım bilmem ne açısından düşünürsen Minecraft biraz daha ağır basabilir ama oyun hani sürükleyiciliği açısından işte hayatta kalma işte bosslar olsun savaşlar olsun kıyafet düşürme gibi şeyinden aynı zamanda bir RPG'lik kazanıyor ve işte o ona var ya ekstra çok fazla bir keyif katıyor.
Aynen öyle, yani boss çeşidi olarak sanırım Minecraft'ta 3'müş diye biliyorum. Ekstra bir şeyler olmadan modlar falan, biz çok modda oynamadık yani bilmiyoruz ama biz normal şeyine, oyunun modlarına bakıyoruz. O şekilde Terraria'da o şekilde, Minecraft'ta o şekilde
Konuşurken odun kes oğlum bir yandan.
karşı karşıya koyduğumuzda Minecraft'ın, ama çat çut ses çıkıyor. Ben bunları kıssam mı biraz?
Olur, oyunun sesini kısabilirsin.
Yo. Ben sonra kısarım onları ya. Yani onları karşılaştırdığımızda Minecraft'ın 3, Terraria'nın 14 boss'u varmış sanırım. O yüzden keşfetme olsun, hani crafting falan olsun, o çeşitlerde Terraria'nın çok daha önde bir oyun olduğunu hem inceleme yapanlar hem de biz fark ettik abi.
Seviyelerinde oynanıyor. Şu anda biz küçük map, yani oyunun büyük mapleri falan da var. Küçük bir map'te çok zor olmayan bir oyun modundayız. Hani oyunu bitirme niyetindeyiz. Çünkü oyun yoksa çok çok uzayabiliyor. Yani çok fazla detayı şeyleri olabiliyor. Oyun içine girerseniz anlarsınız bunu. Yani oyunu gökyüzünden tutun denizin altına, işte yerin altından tutun işte yerin üstüne kadar şekillendirmişler. Her yerine bir şeyler koymuşlar. Yani oyunu çözmeye ya da bitirmeye çalışırsanız çok çok uzun sürebiliyor. Biz şu an hem tanıtım amaçlı hem de işte oynarken keyif aldığımız için size de bu oyunu çekiyoruz.
Arkadaşlar oyunun mantığı aslında çok basit. Bu mesela Minecraft'ta sadece görürdünüz. Önünüzdeki, yani size en yakın nesneyi görürdünüz. Normal dünya gibi. Burada biraz daha ortam daha açık. Yani şöyle önünüzdeki duvarın arkasını da görebiliyorsunuz bir anlamda. Mesela bu temelde ben sadece Minecraft'ta olsaydım bunu görecektim. Fakat bunun altlarında, hatta 2-3 kat altında görebiliyoruz. Bu şekilde iki boyutlu, zaten iki boyutlu oyunların geneli böyledir.
O yüzden şey değil. Onun haricinde oyunun amacı ne? Valla oyunun amacını ben araştırdım. Şöyle bir mantık var. Birinci amaç şey deniyor. Son boss kesip oyunu bitirme geyiği. 14 tane boss var işte, hepsini kestik oyun bitti gibi bir şey var. Onun haricinde de şey var. Corruption ve Crimson olarak ikiye ayrılıyor. İkisi de oyunun kötü kısmı. Yani nasıl denir? Oyundaki en zor biyomlar onlar. Bir Corruption var, bir de Crimson var. O harita artık yüklenirken, harita oluşturulurken oyun kendi belirliyor onu. Corruption işte mor böyle, morlu böyle bir harita. Orada böyle garip yaratıklar var vesaire. Onlar işte haritanın en zorlu kısmı. Crimson var. Crimson'da kırmızılı bir harita böyle. Onlar işte haritanın en zor kısmı. Crimson'ın en zor boss'u veya en zor mu artık o kadar bilmiyorum. Ama bizim gördüğümüz orada Brain of Cthulhu var. Cthulhu'nun beyni diye. O zor bir boss. Corruption'ın da Eater of the Worlds mi, Eaten of the Worlds mu artık öyle garip bir ismi olan bir yılan var kocaman. Onlar işte en zor bosslar. Bu biyomları temiz tohumlar, yani bu mesela bu biyom gibi bunların çim tohumlarını topluyorsunuz. Corruption'ı biraz temizliyorsunuz. Oradaki çim tohumlarını ekip Corruption'ı temizliyorsunuz diye duydum.
Ev kuralım ev. Akşam olacak biraz da.
İşte bu kadar yani.
Abi oyun oynayan adamlar biraz daha işin içine girdiklerinde anlayacaklardır zaten. Hani böyle şu an etrafta çok yaratık yok ama işte gece olduğu zaman etraf burada hani geçilmez olacak yani.
Veya dungeon'a gittiğimiz zaman.
Yani aynen bir de dungeon'a gittiğiniz zaman.
İşte şeyler bu cadılar falan geliyor ya böyle.
Aynen aynen. Ya içeride bir sürü yaratık olduğu gibi yani yaratıkların da drop'u var.
Event falan oluyor. Onlar da çok fena oluyor.
Bildiğiniz işte böyle sandıklardan falan akıl almaz silahlar. Yani hiç böyle tahmin edemeyeceğiniz binekler işte bu tarz çok farklı ayakkabılar vesaireler çıkabiliyor. Kasklar gibisinden. O yüzden oyunda kendi güvenliğinizi, evinizi yaptıktan sonra hemen dungeonlara gitmeniz gerekiyor. Dungeonlarda dediğim gibi maden kadar Minecraft'ta böyle şey falan olurdu ya eğer falan. O tarz şeyler var.
Değerli eşyalar diyelim.
Ev yapmadan mı dungeon'a gireceğiz yoksa dungeon yap evi mi yapalım önce?
Ya evi yapalım çünkü NPC'lere ihtiyaç var.
Evi yapalım da şeyler aynen.
Aynen, bir de onu da anlatmış olalım. Şöyle de bir mantık var. Ev yaptığınızda arkadaşlar oyunda sizin evinize, evinizin büyüklüğüne göre, odaların fazlalığına göre NPC'ler geliyor. Bu NPC'lerden alışveriş yapabiliyorsunuz. Oyunda para var. Minecraft'ta sanırım yoktu para, değil mi?
Aynen. Yani orada şey geçerdi.
NPC'ler geliyor. NPC'lerden
Emerald falan geçerdi genelde böyle köylülerde falan.
NPC'ler var. NPC'lerden parayla şey alıyorsunuz. Item alıyorsunuz. Mesela şu an mesela bizim ihtiyacımız olan şey neydi ya onun ismi? Bug bir şey vardı ya böyle file gibi bir şey böyle. Bu mesela şu an Ömer'in öldürdüğü hayvanı yakalamanızı sağlıyor. Bu hayvanları falan da yakalayıp yakalayıp şeye satabiliyorsunuz NPC'lere. Bu şekilde para kazanıyorsunuz.
Satabiliyorsunuz, sergileyebiliyorsunuz, kafesleyip evcilleştirebiliyorsunuz, balık tutabiliyorsunuz.
Aynen.
Ya oyun gerçekten çok geniş. Yani anlatmakla bitiremeyiz bence. Anlatıp da işin sıkıcı kısımlarındansa abi bir an önce oyunun içine akalım. Kubilay nereye gitti lan?
Zaten şu an amaçlı o yani
Kubilay kırmızı partiye gir.
akşam olmadan şu an evi kurup güvenli olarak şey yapmak lazım. Çünkü aynı şeydeki mantık gibi akşam zombiler geliyor.
Ve bunun hakikaten zor modunda falan yani zombilerin affı yok. 2-3 atıyorlar öyle söyleyeyim.
Ördek canına susadı acı yani yapacak bir şey yok.
Şu penguenlerden paketlemek lazım.
Ama mesela onlar 7.5 silver falandı. Öyle bir şeydi.
Ya bunlar normalde dediğim gibi zaten öldürmek düşman değil bunlar.
Şu an kesince hiçbir şey yaramıyor.
Aynen şu an ben bunları fuzuli öldürüyorum.
O içindeki şeyi, o sadist ruhu tatmin ediyor.
<laughs> Evi nereye kuracağız bu arada?
Biraz da meşaleye ihtiyacımız var yalnız ha.
Ha, o en güzel soru o biliyor musun aslında? O
Oğlum akşam oluyor
Şey,
onu var.
bak şaka maka ya.
oyuna başladığımız yere kursak çok daha iyi olur. En azından öldüğümüzde evde doğmuş oluruz.
Aynen öldüğümüz orada doğrusu. Yatak yapmak bunda direkt çok kolay bir şey değil galiba.
Abi zaten evet yatak burada Minecraft'taki gibi şey değil. Gecelerini işte herkes birlikte uyuyunca gece geçip sabah falan olmuyor. Bunda sadece spawn point değişiyor. Yani doğduğunuz yer olarak değiştirebiliyorsunuz. Yani o kadar. Başka bir şey yok. O da aslında çok önemli bir şey. Yani yapmak zorundasınız.
Tabii canım. Şu an biz öldüğümüzde paramızın yarısı mı gidiyor?
Paramızın yarısı değil ya. Paramızın yarısı mı gidiyor?
Tamam.
Öyle bir şey gidiyor ya. Yani sadece şu an para gidiyor bizde.
Küçük bir ev mi yapıyoruz?
No, şu anlık şuraya yapalım işte.
Oğlum gözler gelmeye başladı bak. Bu arada bu gözlerin de bir boss'u var. Güzel de drop var. Gerçi zorluk seviyelerine göre droplar da değişiyor değil mi?
Aynen kesinlikle.
Evet.
Oğlum bana gelmiyor bak. Yardım edin. Lan oğlum. Şunu adam gibi yap.
Bizim şu an abi yapamıyorum ki. Aa. Yalnız harcıyorlar ha.
Oğlum kocamanlar lan. Oğlum bizi burada paket edecekler ha. Ben öldüm.
Kaçıyorum ben. Abi Guide niye hiçbir şey yapmıyor?
Evimizin kapısı yok. Oğlum işimiz gayda kaldıysa.
Kapı. Oğlum zombiler.
Abi bir vuruyorum ya.
Aha öldüm lan.
Oğlum ben canlandıkça öldürecek bunlar beni ya.
Abi kapıyı yapsana <laughs> hemen ya. Ben de ona uğraşıyordum bir saat. Bir craft bench yapıyorsunuz abi. Orada şey var. Solda işte bir craft ekranı çıkıyor. Oradan ne var ne yok seçiliyor. Oyun çok karanlık abi. Biraz şey yapayım ya. Yeee! Yeni kapı. İlk kapımız. Hayırlı olsun.
Bu mudur yani?
Duvar yapalım abi biraz.
<laughs> Aynen aynen.
Çok güzel oldu. <laughs>
Benim odun bitmiş oldu abi bu sebeple.
Aa, ben biraz toplamıştım, vereyim.
Bana hiçbir şey vermeyeceksiniz abi.
Bende 139 tane odun var ya.
Yapacaksınız yani.
Crafting table nerede?
Bekle.
Yani bana verip işleri bana dayamanın lüzumu yok.
Craft.
Orada anlaşalım yani. Susadım çeşmeye.
Ben koyum yapmışım biraz da, yoksa karanlık oldu böyle.
Yok ya, oyun çok karanlık şu an.
Kapıya dayandı zombiler.
Abi nasıl yapacağız ya bu karanlık olayını? Bu gama falan yok mu lan?
İleride bir şey falan buluruz ya, lamba falan.
Bitti benim duvarım. Duvarı bitmeyen yok mu abi?
Benim bitmedi kan duvarım, yapıyorum şu an.
Bende daha var ya, yapıyorum.
Kapıyı yıkmaya çalışıyor bak bak.
Ben sana odun atayım istiyorsan.
Duvar da atabilirsin, odun da abi, ben de devam edeyim.
Aslında şu an kaybedecek bir şeyimiz yokken kapıları açıp öldürsek mi ya? Item'ımız düşmüyor nasılsa.
İşte bak böyle de bir şeylik var yani.
Oğlum lazım, dropları lazım yani.
Bir şey çıkmıyor ki ya bunlardan.
Şu gözlerden işte boss'unu çıkartmak için portal falan düşünüyoruz.
Oo, onlara kadar. Dur da macera yeni başlıyor.
<laughs> Aynen, daha yarım yamalak ufacık bir ev yaptık yani.
Yine bir saraya doğru.
Evlerde de böyle dizaynlar, dekoratifler falan filan arkadaşlar hep dungeonlardan falan elde edebileceğiniz şeyler böyle. Kapıların şekilleri olsun, işte duvarların kalitesi olsun, böyle tablolar falan olsun.
Duvarlar dışarı taştı. Işık lazım abi şu an bize yani.
<laughs> Onları ayarlarız oğlum. Şimdi kurtarmaya bak sen ya.
Ben şimdi şey yapıyorum ya, bekle.
Zaten öyle ya.
Bak ışık, ben sana bak atayım şöyle.
Abi ışık var ya, ışık olmazsa olmaz o ya.
Oğlum çok kötü attım lan ışıkları.
Açalım mı Ömer? Açıyorum Ömer.
Aç kanka.
Allah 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 Allah.
Oğlum silahlarımız da şu an çok güçsüz ya.
Oğlum güçsüz
Kaan silahlarını
İleride bir
değil yani,
bir vuruyor. Allah seni
silahlar var, aman ya
bir vuruyor.
kahretmesin, nasıl çıktın dışarı?
Rabbi.
Bir vuruyor.
Oğlum. Kaan 4 vuruyorum lan.
Bu arada canımız da ileride can şeyleri bularak bularak arttırabiliyoruz canımızı, onu da söyleyelim.
Aynen. 20-20 artıyor canlarınız. Her bulduğunuzda 20 tane.
Şeyde de var değil mi Minecraft'ta? Golden Apple mı ne vardı? Öyle bir şey vardı sanki.
Haydi aç.
Oğlum canınız bitmiş aç diyorsunuz ya.
Açma burayı. 12 canım var oğlum.
Oha.
Kaç oğlum kaç, bırak açmayı bırak.
Öldük oğlum.
Ne yaptınız o? Aç derken aslında kaç anlamında mı dediniz?
Oğlum ben 10 canım.
Ben mi yanlış anladım? Allah kahretsin.
Humiliation.
Oğlum siz yaktınız ya.
Oğlum gelin lan.
Oğlum fanus var lan şunun kafada.
Tam bir iyi oyun lan. Bir İnsan bu kadar çirkin olur.
Alırız alırız burayı.
Oğlum kılıç saçma lan. Kılıç çok kötü lan.
Hı. Ne?
Kılıç çok dandik oğlum.
Acayip dandik ya.
Abi bir an önce oku çıkartabilsek zaten var ya, rahat edeceğiz de.
Diyor, ben taş toplamıştım. Ben ok yaparım sanırım şu an. Ok dediğimiz yay tabii. Şu Türkiye'de ok yaydır yani.
Aynen.
Hepinize yapayım mı?
İyi olur ya.
Yay. Yay olabilir.
Ama yani öncelikle şu günü atlatalım, ondan sonra dungeonlara gezeriz. Bu arada gelen silahların da özellikleri oluyor ekstradan falan. Minecraft'ta da hani büyü basarken gelirdi ya random.
Burada direkt yani yaparken geliyor bu oklar. Mesela bu normal ok. Bu işte özellikle ok. %3 kritik fazla gelmiş falan. Bunun gibi.
Damage lock bilmem.
Tamamen şans. Bu böyle çok abartı yani çok çok iyi derecelere kadar gidebiliyor.
Açıyorum kapıyı, oklayalım şunları.
Abi ben bir attım.
Bana ok vermediniz. Ömer okları sen aldın.
Sana geldi Ömer.
Biri sende galiba ya, ben onu aşağıya geri attım.
Kanki atmamışsın.
Ben bir daha aldım onu, bir daha attım. Sonra
Alayım o oku bakayım.
900 tane yaptım kazara.
Tam veriyorum.
Hadi oğlum.
Buraya gel, atıyorum.
At.
Aha şekil çıktı lan Ömer. Artık ok çıkınca abi adam akıllı artık bir şeyler yapmaya başlıyoruz yani.
Evin odalarını falan ayarlarım. Ondan sonra da gideriz şeye, zindana.
Aynen abi gelmeli yani NPC'ler.
Biraz aşağı gidelim yani artık.
Ben çatıya çıkıyorum.
İşte evin ikinci katına çıkıyoruz yavaş yavaş. Yani evde bir sürü oda olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü o odalara gelecek bizim şeylerimiz. NPC'lerimiz.
NPC'ler.
NPC'lerimiz bu oyunda en çok çok önem taşıyor. Dediğimiz gibi birçok şeyi onlardan alacağız. İşte ve dungeonlardan bulmak için, güçlenmemiz için vesaire. Dungeonlara girebilmek için, daha doğrusu o güce sahip olabilmek için bazı şeyleri onlardan almamız gerekiyor ve bir müddet para almamız gerekiyor. Oyunun şu anda ekstra bir ilerleme yapmak istemiyoruz. Yani mesela bir zindana girmek istemiyoruz ya da bir boss'a gitmek istemiyoruz ya da kendimizi geliştirme aşamalarını biraz işte sıkıcı bulacağınız için, nasıl söyleyeyim, daha doğrusu uzun süreceği için göstermek istemiyoruz bu videoda. Bu video ufak bir tanıtım videosu olsun istedik sadece. Bundan sonra bunu da oynarız herhalde ara ara. Ara ara ara.
Tabii ya. Ararara darari yapıyor diye bir tane çocuk. <laughs> Hatırlıyor musun onu?
<laughs> Aynen, darari darari.
Darari.
Ben İşte bunu da arada oynarız. Bosslarını bitireceğiz dedik. Bosslarını bitiririz. Biraz zamanımızı <laughs> alır ama yaparız herhalde.
Çok zamanımızı alacak orası kesin.
Oyun dediğimiz gibi çok kapsamlı ve geniş bir oyun. Öyle göründüğü gibi insanlar lan iki boyutlu oyun ya bu ne falan deyip geçecekleri bir oyun değil. Gerçekten çok tatlı bir oyun. Bir sonraki videoda dediğimiz gibi arkadaşlar bu sadece oyunun ufacık bir tanıtımı oldu. Bir sonraki videoda biraz kendimizi toparlarız bir item olarak vesaire. Onun haricinde evimizi biraz bir şekle benzetiriz ve zindanlara, bosslara girmeye başlarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum ben. Takipte kalın diyorum.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olun. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Böyle yani.
Abi dislike atmasınlar ya. Ne bileyim eleştirel yorumlar yapsınlar. Efendime söyleyeyim yani bu tarz şeyler yapsınlar. Dislike ne ya?
Niye abi yani adam atsın yani. Onun da bir şeyi var.
Dislike atanları kınıyoruz. <laughs>
Ne olur dislike atmayın.
Beğenin abi. <laughs> Beğenin lan ne olur be. <laughs>
<laughs>
Ne olur beğenin lan, çok uğraşıyoruz lan diye.
Görüşmek üzere diyorum o zaman kanka.
Kendinize iyi bakın.